Mükemmeliyetçi bakış açısı gerçekten affetmenin önünde engel. Tabii empati kuramamak, bunlar engel.
Hı hı.
Ee, mükemmeliyetçi dediğim ilişkilerde mükemmelliyetçi olabilir kişi. Kendine mükemmelliyetçi olabilir.
Hı hı.
Yani bazı insanlar herkes hata yapabilir de der, ben kendime inanamıyorum.
Hı hı.
Ee, ufacık bir hata payı kendisine bırakmıyor olabilir. Daha önce mükemmelliyetçilik sendromundan bahsetmiştik hatırlarsanız.
Hı hı.
Ee, bunlar tabii affetmeyi çok güçleştiren e, konular. Ondan sonra e, kültürel öğrenmelerimiz çok etkiliyor.
Hı hı.
Bazısı mesela affet diyorlar ki affetmek çok kötüdür.
Hı hı.
Yani zayıflıktır.
Hı hı.
Değil mi? Böyle cümlelerimiz var.
Ha, evet, evet, evet.
Ya da affetlik, affetmek tam tersi büyüklüktür de deniyor.
Evet, daha çok
Hangisini, hangi bakış açısına sahipseniz affetme ona göre değişiyor aslında.
değişebiliyor.
Büyüklük diyorsanız biraz kibir de içeriyor aslında.
Hı hı.
Ee, ama affetmek zayıflıktır, nasıl affettin eşini vesaire deniyorsa e, o zaman affettiğinizde kendinizi suçlu ya da suçlanmış hissedebiliyorsunuz.
Aciz gibi.